Camiden çıktım. Almanya'da şurada bir camimiz var. Bakın buraya ne yapmışlar? Ee, ebabil kuşu bu. Mauersegler Almancası. Apusapus da e, Yunanca ismi, yani Yunan diyor. Ne demek? Ayaksız. Normalde eskiden ayaksız zannediyorlarmış. Bütün ömrünü bakın havada geçiyor diyor. Burada diyor ki mit einer Spitzengeschwindigkeit iki yüz kilometre hızla gidiyor. Ondan sonra burada e, bütün zamanı havada geçiyor. Tabi bunlar bildiğimiz bilgiler de havada uçuyor, havada yiyor, havada uyuyor. E, hep havada oluyor diyor. Eşiyle beraber havada. E, eskiden ayaksız olduğunu bilirlerdi. Çünkü ayakları uçarken görünmüyor. Bunlarla da adeta tutunabiliyor. E, bu da yumurtası böyle gözüktüğü için. Ebabil Arapça e, yani bir sürü demek. Bölükler. E, tabi bu Fil suresinde Rabbim anlatıyor. Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil file devam gidiyor. E, üçüncü ayette biz